Gezin, gezin.
Sen Azerbaycanlı mısın?
Azerbaycanlıyam.
Süper ya. Burada kaç yıldır yaşıyorsun?
30 senedir.
Valla.
30 sene mi abi?
Vallahi.
Maşallah.
Uje, uje saçlarım ağardı.
Valla.
Vallahi.
Heh, nasılsın iyisin abi?
İyi, iyi.
Gidip geliyor mu Azerbaycan abi? Yılda bir kere.
Senede bir dəfə gedirəm.
Çok güzel.
Vallahi.
Neresindensin Azerbaycan'ın?
Kürdəmirdən.
Öyle mi?
Kürdemir'den.
Hə.
Çok iyi.
O Kürdəmir e, Türkiyənin Antalyası. Orası çox isti yer.
Aa.
He, turistik yer.
Yo yo yo, sıcak yer.
Sıcak yer.
Sıcak.
Ha sıcak ya.
Şey Hazar Denizi tarafında mı?
İyi.
Yok yok, bu yanda o isti yer tərəfdə ha.
Ha, diğer tarafta. Anladım.
Vallahi.
Vay be.
Gəncə tərəfdə, Gəncə tərəfdə.
Ha Gence tarafında.
Hə, ora çox isti.
Okey. Evet. Biz bir dahakine gideceğiz abi oraya. Allah Azerbaycan'ı da görelim ya.
Gezin, Allah. Vallahi Azər
Şu an bir bardak yapıyor mu öyle içmeye?
Hə, bir yarda bir bardak sənə olacaq o bura parası ilə nə qədər? 100 ley?
Hı hı.
200, 200 TL.
200 TL.
200 TL.
Çok pahalı.
O çox pahalı.
Abi yok, Türkiye geldin mi abi?
Yok gəlmədi.
Vallahi.
Vallahi bir 10 gün sonra gələcək.
Sen mi geleceksin?
Yok, e, burada
Bunlar.
Ya
Türk.
Mecbur, mecburlar.
erkekler o kadar görmüyoruz. Erkekler yurt dışına mı çıkıyor?
Erkekler hamısı kaçtı yurt dışı. e,
Kadınlar da mı kaçtı?
Kadınlar kalıyor.
Yok, e, Avrupa.
Hayır Avrupa.
Ha Avrupa'ya gidiyorlar.
Hamısı kaçtı ora. Avropa.